you're looking fabulous today. Is that a new haircut? Come on, tell me, it's a new haircut, isn't it? It's got to be a new haircut, new makeup. You've had a Kendi dünyalarında yaşayan tuhaf canavarların hayatta kalabilmek için insanlara ihtiyacı var. Oh, küçük bir kız çocuğunun yolu onların diyarına düşünce ortalık karışacak. Pixar imzalı harika bir animasyon sizi bekliyor. Now is the time to panic. Monsters Inc. Sevimli canavarlar TV Buda.